Anapolya araştırma Mayıs iki bin yirmi iki Türkiye'nin nabzı anketi. Wikipedia'ya düşmüş mü? Düştüyse ortalamadan bakalım. Yok, Mayıs'ta tek anket gözüküyor. O da Orkun anketi. Ayın on beşi. Bir on güne falan düşmeye başlar. Anapolya'nın anketine göre bin sekiz yüz on altı kişiyle yapılıyor. N U T S ikiye göre yapılıyor. üç on Mayıs tarihleri arasında yapılıyor. Artı eksi iki e, hata payı vermişler. Okey. <clears throat> Şunu şöyle alayım. Bu pazar bir genel seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz? AK Parti yüzde yirmi sekiz nokta yedi. Bu Mayıs ayının dediğim gibi ikinci anketi. AK Parti yüzde yirmi sekiz nokta yedi. Yani son ay, son ayda diyeyim onu. AK Parti'nin e, oylarında yine böyle yüzde sıfır beşlik, yüzde birlik ya da o arada işte bir düşüş görüyoruz sanırım. Yakında yüzde ot, yani yirmi dokuzlardan otuzlardan belki yirmi sekiz buçuğa vesaire diye e, bir düşüş görebiliriz. Diğer anketlerde de olmayanlarda da. Bizi benim ankete bak, bakarım abi. E, C H P yüzde yirmi yedi nokta üç. Diğer anketlere göre böyle bir puan ya da yarım puan falan bir yükseklik var. Ortalamaya göre diyeyim. Ama muhtemelen yine C H P yüzde yirmi altılarda yüzde yirmi yedilerde göreceğiz. İyi Parti, İyi Parti'de <laughs> vay maşallah bir yükselme görüyoruz. E, bunu yine son bir iki haftada paylaşılan Nisan sonu ve Mayıs başı anketlerinde görüyoruz ama bunu kesin söyleyebilmemiz için e, Mayıs'taki diğer anketlerin de gelmesi lazım. Çünkü ortalamadan bayağı yüksek. Yani İYİ Parti'nin ortalamasına baktığımızda on beş falan belki, yani on dört on beş vesaire diyebiliriz. Agalar. bin yüz kişiyle yapılan anket. Arkadaşlar şimdi bu anket mevzusunda daha önce defalarca söyledim. Her ankette aynısını yaşıyoruz. Bir kere daha anlatacağım ve bu mevzu kapansın artık. Anketler, dünyadaki bütün anketler neredeyse, özellikle bu seçim anketleri falan, bin ila üç bin dört bin kişi arasında bir e, grup üzerinde yapılır. Ankete katılan kişi sayısının az olması o anketin yalan veya yanlış olduğunu göstermez. Doğru veriyi verecek anket grubu, örneklem denir. O oluşturur. Derler ki işte şu şehirde şu tabakadan, burada şu cinsiyetten, burada şu işten, burada şu dinden, yüzeysel olarak anlatıyorum. Şu kadar kişiye soracaksın bunu ve bu kişiler sana Türkiye ortalamasını verecek.
Yani dediğim gibi istatistik okuyan, bu, bu işin bilim tarafında olan agalar benden çok daha iyi bilirler. Ben yüzeysel olarak size hani mantığını anlatayım diye. Bu yüzden anketin bin kişiyle olması, iki bin kişiyle olması, şusu busu vesaire bir şeyi değiştirmez. Artık bunu son kez anlatmış olayım. <laughs> Teşekkürler. Az yine de Bahadır, daha yüksek olması ihtimalleri arttırır. Hayır abicim. Abi bu ne bilimsizliktir arkadaşlar. <laughs> Hayır. Aranızda var mı istatistik dersi olan bir arkadaşımız? <clears throat> Ee, devam edelim. İYİ Parti yüzde on sekiz buçuk. Dediğim gibi son anketlerde ortalamanın üzerinde verilmeye başladı. Ben bir iki ankette gördüm böyle. Ama yine hala evet yüzde on sekiz oy alıyor vesaire diyemeyiz. Ben İYİ Parti'nin oylarını özellikle seçimden sonra ciddi artı, artıran partilerden biri olacağını düşünüyorum. Bunu daha önce de söyledim zaten. Ama şu an dediğim gibi ortalamanın üstüne verilmiş. H D P yüzde on nokta dokuz. H D P genelde buralarda oluyor zaten, yüzde on falan. M H P yüzde altı virgül altı. Bu M H P barajı geçemezse ne yapacak? Ya şeyin içerisinde değil mi? İttifakın içerisinde. Demiş ki Arda, daha fazla kişi olursa isabetlilik artar. Ama önemli olan Türkiye'nin her yerinden orantısal miktarda kişiye sorulmuş olması demiş. Teşekkür ederim. Ben data e, scientist'im arkadaşlar. iki bin kişilik bir örneklem Türkiye nüfusunu temsil edebilir. Teşekkür ederiz. Yetkili yorum alındı arkadaşlar. İttifakta olsa da AK Parti listelerinden girmek zorunda kalacak erken seçim. Aa evet, bir de öyle bir mevzu var. Doğru, M H P'nin de bölgelerdeki çok fazla oyu yok. Yani ya bazı bölgelerde AK Parti yok, onu mecbur çıkartacaklar milletvekili. Evet, AK Parti listelerinden girecek bazı yerlerde. O bütün partilerde olacak ama. Belli ki. Bu şey nasıl yapacak o olayı, onu çok bir devam eva sıfır milletvekiliyle devam edecekler muhtemelen. Gelecek öyle bir karar verirse eğer, hani biz de kendi logomuzla gireceğiz vesaire diyerekten. Ya büyük partilerin altında girecekler ya da milletvekili çıkartamayacaklar. Selamünaleyküm, yirmi sekiz yaşındayım. Şu yaşıma kadar gerçekten sadece AK Parti'ye oy attım. Seni izledikten sonra fikrim değişti. Veysel, çok mutlu oldum abi. Allah hiçbirimizi doğru yoldan ayırmasın. Amin. Ee, İnşallah hayatının bundan sonraki noktasında daha doğru kararlar alırsın diyelim. Hoş geldin aramıza.
Devam ediyoruz. Deva Partisi yüzde iki buçuk klasik ortalaması. Gelecek yüzde bir nokta yedi, bir, bir buçuk gibi onun da ortalaması. Yani muhtemelen bir nokta ikilerde falan kalır diye düşünüyorum ben. Yeniden Refah yüzde bir, Saadet yüzde bir, Zafer Partisi yüzde sıfır nokta sekiz, e, Memleket yüzde sıfır nokta beş, Demokrat Parti yüzde sıfır nokta bir olarak burada verilmiş. Altılı Masa yüzde elli bir buçuk oy alıyor. Millet İttifakı yüzde kırk yedi oy alıyor. Cumhur İttifakı yüzde otuz beş nokta üç oy alıyor bu ankete göre arkadaşlar. Yani burada aslında baktığımızda Millet İttifakı şöyle oylarını bir tık daha arttırsa, bir tık daha öne alsa C H P ile İYİ Parti zaten direkt tek başlarına yüzde ellinin üzerinde olacaklar. O değil de Zafer niye yok? Var bu ankette, onu diyemeyeceksiniz. Zafer var bu ankette. Zafer sürpriz yaparak minimum yüzde üç falan alacağını düşünüyorum ben demiş. Yani Mayıs anketlerini bekliyorum ben kesin bir şey söyleyebilmek için. Ee, yani yüzde iki, iki buçuk gibi geliyor bana da. Bilmiyorum, bakacağız. Ya seçim dönemi bir de çok şey değiştirir agalar. Seçim dönemi bir atmosferinde böyle işte kararsızlar azalır. Muhtemelen büyük partilere bir kayış olur ama şimdi Zafer sosyal medyada çok aktif, oradan kendini belli bir kitlede çekebilir. Diğer sosyal medyalarda da böyle aktif olmuş işte TikTok'ta, MikTok'ta özellikle bütün Türkiye orada anasını satayım. Bilmiyorum, ona şey dönemi bakarız. Ya Zafer şöyle şöyle ilerleyecek diyebilmek için Mayıs anketlerinin bir elimize gelmesi lazım. Ama şu an baktığında benim de gözümdeki ya şu anki oyu yüzde birlerde falan gibi duruyor. Bütün anketleri vesaire göz önüne aldığımızda. <clears throat> Zafer tek hanede kalsın, ben eşek gibi anırırım Taksim Meydanı'nda, dip dalgayı görmezden geliyorsunuz. Yani tamam, anırabilirsin, senin tercihin ama yani benim elim, ben yani uzun süredir takip eden arkadaşlar bilir. Ben genelde öngörülerimi söylerim ama bunlar hani benim tahminlerimdir, yanılabilirim. Parti oylarında genelde önümdeki verilerden konuşurum. Yani şurada gösterdim bak sana mesela burada bütün anketler var. Hangi partinin ne kadar oy aldığı var. Ben aylık olarak bunların ortalamasını alıyorum. Ona göre konuşuyorum her ay. Bak mesela burası Mart, Şubat, Nisan. Yani sadece şey değil işte bu anket şirketi şuna yakın, bu şuna yakın, bu tarafsız falan değil. Hepsinin ortalamasını alıyorum genelde. Ona göre konuşuyorum. Çünkü elimizdeki veri bu. Onun dışında aa şu parti yüzde on beşi kesin geçer abi falan söylemem. Ya kaynağı benim götüm olur. Arkadaşlar.
Seçimden sonra hangi parti ana muhalefet olur? Zafer, H D P, A K P, İYİ Parti. Oğlum ben asıl orayı çok merak ediyorum. Şimdi böyle yan yana beraber politika üreten, şunu yapan, bunu yapan falan partiler birbirlerine düşman olacak. Buralarda neler göreceğiz neler. Ben o dönemi çok merak ediyorum. Mesela İYİ Parti C H P'lilere çıkacak bilmem ne. Hayır şeyde diyorum canım, parlamenter sisteme geçilecek falan, partilere ayrılacak. Hani artık orada bir altılı masa vesaire de kalmayacak. Hani herkes başbakanlık için muhtemelen şimdi bir anlaşmaları yoksa eğer, bir sonraki dönemden bahsediyorum, önümüzdekinin bir sonrakinde. Ee, gerçi o zaman neler neler değişir de. Hani orada bir şeyler böyle artık partiler birbiriyle yarışmaya başlayacak ki hani ülkeyi yönetsin, başbakan olsun falan. Oo. <laughs> Zafer sosyal medyayı patladı. Sence de anketlerde bir sorun yok mu? Hocam yok yani, biz bunu daha önce başka partide, mesela Memleket Partisi'nin ilk kurulduğunda bu kadar Zafer kadar uzun sürmemişti ama yaşadık. Yani sosyal medya evet çok aktif, çok beğeni topluyor ama e, sosyal diyelim Twitter'da daha doğrusu Twitter'daki bütün kullanıcılara ulaşsa da şimdi fikrini beğenen var, beğenmeyen var. Bir de bunun sokağa inmesi var. Mesela bu mantıkla baktığımızda Deva Meva hiç yok yani mesela sosyal medyada neredeyse. Hani Zafer'le falan kıyasladığında oy almamaları lazım. Ama yüzde iki buçuk gibi bir oyları var belli ki. Hani bu biraz teşkilatlanmayla da alakalı, halka inmeyle de alakalı, Anadolu'daki dayılarla da alakalı, Karadenizli amcalarla da alakalı. Ha ileride yükseltebilir mi? Biz bunu daha önce de söyledik zaten. Tabii ki yükseltebilir. Ama şu anki elimizdeki veriler bu agam. Parlamenter sistemde AK Parti birinci olur. Yani olursa olur tabii. <laughs> Neden olmasın? <laughs> Olursa olur abi. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsin? Hiç yani. Cumhurbaşkanlığında çok yüksek ihtimalle aptalca bir aday çıkarmazlarsa yüzde doksan Millet İttifakı'nın adayına vereceğim. Hani böyle delilik falan yapmaları lazım ki vermeyeyim. Ama parti olarak vallahi şu an bilmiyorum yani hangi partiye oy veririm. İçim hiçbirinde rahat etmez. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Çünkü boklar çıkacağını biliyorum içinden. Bilmiyorum ya. Ben muhtemelen seçimden bir gün önce falan karar veririm. Samimi söylüyorum. Yani sahnedeki söylediklerini bir görmem lazım. Seçim şeylerine bakmam lazım. Yazılarına vesaire, ne vaat ediyorlar, ne yapıyorlar. Bir de benim için en önemli şeylerden bir tanesi kadrolarına bakmam lazım. Ondan sonra bir karar veririm yani.
Mesela baktım C H P'nin ekonomi planı beni korkuttu arkadaşlar <laughs> yani. Bunu C H P'deki arkadaşlara da söyledim ben. Dedim sizin ekonomi planınız beni biraz korkuttu. Hatta bir hanımefendi var. Selin Sayek Böke sanırım değil mi? Hanımefendinin adı. Evet. Onun bir iki konuşmasını dinledim böyle. Lan dedim yani herhalde biz de kamulaşacağız. <laughs> Yani her şey ne onu da kamula, her şeyi kam- kamulaştır. Kamu kamu falan. <clears throat> Mesela çok böyle hoşuma gitmeyen bir şey varsa mesela ben o partiye vermem. Başka partiye veririm. Dediğim gibi ekibi önemlidir. Mesela atıyorum bilmem ekonomi ekibinin içinde ya da işte hukuk ekibinin içerisinde çok başarılı insanlar, yurt dışında okumuş, kendini geliştirmiş gelmiş insanlar vesaire şunlar bunlar var mı ona önem veririm. Barajı geçebiliyor mu ona da maalesef ister istemez önem veriyorum. Çünkü bu seçim biraz önemli bir seçim. Yani AK Parti'nin olduğu bir seçim olduğu için ona dikkat ederim. Genelde dediğim gibi konuşmalarına, işte programlarına falan bakar, ona göre bir karar veririz yani. Ya böyle tek kaf şeyle hani bu yüzden buna veriyorum değil, bir sürü şeye bakacağım. Önemli oğlum çünkü o iş. Ha şeyin de farkındayım. Şunu çok iyi biliyorum. Arkadaşlar ee, hiçbir siyasi parti bana yüzde yüz uymayacak. Hiçbir siyasi parti yüzde yüz benim fikirlerimi yansıtmayacak. Şundan, şunu da biliyorum. Diyelim ki şu an birini yansıtıyor gibi gördüm. İleride illaki bir bokluk çıkacak. Bunun farkındayım. O yüzden çok da böyle aa şu parti falan olmuyorum. Allah korusun ondan da yani. Yani birine yakın hissedeceğim. Diğerlerinden daha yakın ve ona vereceğim. Bakalım kim olursa. Tıkıdık tıkıdık. Ne demiş? Gündemi zafer belirliyor. E, oyunun bu kadar az olması mantıksız görünüyor. Anket şirketlerinde bir sıkıntı var herhalde. Valla bir iki tanesine baksak derim ki evet anket şirketinde bir sıkı olur da. Hani birine yakındır anket şirketinde sıkıntı olur ama dediğim gibi ben ortalamayı alıp ona göre konuşuyorum yani o, o yüzden zor biraz. Hani bunların içinde AK Parti'ye yakın olan da var. C H P yakın olan da var. İYİ Parti'ye yakın olan da var. Hiçbirine yakın olmayan da var. Ve aralarda böyle çok büyük farklar olmadığı için e, onu söyleyemem. Aa, böyle böyle evet bir sıkıntı var diye. Elimizdeki veri bu. <clears throat> AK Parti yakın hissedersen ne olacak? Silikon yastık biliyorsun. Geçtik <laughs> arkadaşlar. Şimdi Jahrein, dur Jahrein'in anketine de bakalım, ondan sonra anketime bak demiş. Anketine bakalım, ondan sonra ona geçelim. Jahrein'in anketi. Jahrein anketini paylaşmış. Arkadaşlar Jahrein bir anket yapıyor. üç yüz seksen bin kişi katılmış.
Evet, dün yaptığım anketler sonuçlandı. yirmi dört saat içinde gelen oylar sonucunda örneklem çok iyi olmasa da elimizde en azından sayısal olarak bir veri var. Yüzdelere çok takılmadan yüz seksen sekiz bin kişi Müslüman olmadığını söylemiş. Bunun büyük bir kısmı ateist, agnostik demiş. Diyor ki dev anket yüzde doksan dokuzu Müslüman Türkiye paylaştıkça artan oy sayısı. Burada Ahmet abime minik bir eleştiri yöneteceğim. yüzde doksan dokuz Müslüman Türkiye ile bu anketin hiçbir alakası yok. Sebebi de senin de dediğin gibi örneklem Jahrein kardeş. Ee, yüzde elli nokta dördü Müslümanım demiş. yüzde bir nokta biri Yahudi Hristiyanım demiş. yüzde yirmi sekiz nokta sekizi ateist agnostiyim demiş. yüzde on dokuz nokta yedisi de deistim demiş. Emre Hak da aga olarak aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Öpüyorum seni. Ya Jahrein'i banlıyoruz. <laughs> Dur şu kameramı şuraya alayım da. Burada ateist oylayanların çoğunda kimlikte İslam yazıyor. Kimlikte İslam yazması, yazması bir şey değiştirmez. Adam neye inanıyorsa, neye inanmak istiyorsa ona. Yani ben şu an diyelim ki dinden çıktım. Kimliğimde İslam yazıyor. Yazıyor yani sadece. O yüzde doksan dokuz nokta dokuz Müslüman Türkiye mevzusu zaten o kimlik muhabbetinden geliyor arkadaşlar. Ee, diğer türlü anketlere baktığımızda yine Müslüman sayısı yüzde doksan falan, e, Müslüman oranı. İşte bir yüzde beş falan da şey var. Ee, onları mesela Müslümanın dışında almışlar. Alevi agalarım. Alevi almışlar. Geri kalanında da işte dağıtmışlar. Ama iki bin on bir ile iki bin yirmi bir arasında on yılda mesela ben ateistim diyenlerde üç kat falan bir artış olmuş. Hani yüzdesi az da olsa kendi içinde üç katlık bir artış olmuş. Onun anketleri var dediğim gibi, bakabilirsiniz. yüzde doksan değildir. yüzde doksan kardeşim. doksan değil. Arkadaşlar yüzde doksan. Ha seksen dokuz olsun sizin güzel hatırınıza. Elimizde bir şeyler var. Veriler var arkadaşlar. Elimizde. Arkadaşlar <laughs> elimizde veriler var. Yani yüzde on olsa da bilmiyorum, benim için pek bir şey değiştirmez de. Hatta dur o anketi göstereyim size ya. İnanç anketi. Maksimum yetmiş beş. Yankı odanızdasınız. Çıkın o odadan. Arkadaşlar istiyorsanız sizinle beraber Karadeniz ve İç Anadolu'ya, Doğu'ya, Güneydoğu'ya bir gidelim. Hani bir bakın yüzde kaçı Müslüman <laughs> diye. yüzde seksen dokuz doksan. Dur bekle bulayım göstereceğim. Optimar'ın var bir tane, bir tane de Konda'nın var. Bakın belki de ben yanlış hatırlıyorumdur. İkisi de çok ünlü anket şirketleri. Bu iki bin on dokuzda yapılıyor. Kimin bu? Optimar'ın. iki bin on dokuz.
Ankete katılanların yüzde seksen dokuz nokta beşi Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyor. Onlara da işte namaz kılıyor musunuz, zekat veriyor musunuz vesaire diye sorular soruyorlar. E diğerlerinin oranını vermediniz mi? Ha, deist oranı verilmiş yüzde dört buçuk. Bir yaratıcı olup olmadığına emin değilim yüzde iki nokta yedi. Bir yaratıcı olduğunu düşünmüyorum yüzde bir nokta yedi. Cevap yok yüzde bir nokta yedi olarak verilmiş. Bir de Konda'nın araştırması var. Bu da iki bin, bu yeni. Ocak iki bin yirmi iki bu şu an. bin beş yüz kişiyle yapılmış bu. Yayında bir yirmi dakika önceye git. Yeter. <laughs> Yeter artık. <laughs> Zafer niye yok? Salak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunda e, Konda yapmış. Diyor ki <laughs> on iki yıl boyunca yapılmış bu. yüz yirmi beş araştırma ve üç yüz bin kişinin görüşlerine dayanıyormuş. Oha. Bu bayağı sik şey yapıcı bir anket, patlatıcı bir anket. Mesela dini yüzde elli yüzde elli erkek kadın almışlar. Dini inancım yok diyenlerde artış var diyor. Diyor ki din mezhep dağılımında her yüz kişiden doksan dördü bir inancı olduğunu belirtiyor. Bunların yüzde seksen sekizi Sünni Müslüman, yüzde beşi Alevi Müslüman. Dikkat çeken verilerden biri de dini inancı yok seçeneğindeki artış. iki bin on birde dini inancı olmayanların oranı yüzde iki iken iki bin yirmi bire gelindiğinde bu oran yüzde altıya yükselmiş durumda diyor. üç katlık bir artış var. Şurada alt taraf bak, dur gö-, görmüyorsun. Bu alt taraf iki bin on bir, şurası iki bin yirmi bir. Ev kadını olarak tanımlayanlarda bir azalma varmış. Kadınların iş hayatına girişini görüyoruz burada. yüz yetişkinden otuz biri hayat tarzını cevaplarken modern cevabını veriyormuş. Kendini muhafazakar olarak e, tanımlayanlar on yılda yüzde yirmi yediden yüzde yirmi dörde düşmüş. Bekarların oranında bir artış varmış. yüzde yirmiden yüzde yirmi dokuza çıkmış. Damn. Ben diyorum size millet evlenemiyor diye. Helal lan millet.
Açayım ya chat'i de. Heh. Falan falan böyle gidiyor. Ah, Jahrein Bey'in tweetine dönüyorum. Jahrein Bey sonra diyor ki doksan altı bin dört yüz yirmi beş kişi sadece Ramazan ayında gerçekten Müslüman olduklarını <laughs> itiraf etti. Müslümansanız harbici Müslümanım yüzde otuz üç nokta beş, sadece on bir ayın sultanı yüzde altmış altı nokta beş. Allah doğru yola iletsin hepimizi. Onun altına iniyorum. Bugün seçim olsa burada da bir parti sorusu sorulmuş. Hangi parti, hangi ittifaka oy vereceksiniz diye. Ee, yüzde kırk dördü Millet İttifakı'na demiş. Emrullah teşekkür ederim desteğin için, eyvallah. yüzde dokuz nokta dördü Cumhur İttifakı'na demiş. yüzde altı nokta üçü üçüncü Sol İttifak demiş. yüzde otuz dokuz nokta dokuzuysa Zafer, Memleket vesaireye tıklamışlar. iki yüz on sekiz bin oy kullanılmış. Bir sonraki sorusunda da Ahmet Bey, Millet İttifakı'na oy verirseniz kim o, kimin için oy verirsiniz demiş. yüzde kırk bir nokta dokuz C H P, yüzde on iki nokta dokuz İYİ Parti, yüzde beş nokta yirmi dokuz diğer altılı agalar. De bunlar ittifaka dahil olmayacak da neyse. yüzde kırk nokta seksen dokuzda sonuç gör agaya tıklamış. Cumhur İttifakı'na ise <laughs> şu yüzden oy veriyorum diyenler yüzde yedi nokta dört A K P, yüzde iki nokta dört M H P, yüzde bir buçuk Büyük Birlik Partisi. Olamaz, internette Büyük Birlik Partili birileri var. Hayatımda ilk defa gö-, böyle bir <laughs> şeye eriştim yani. Büyük Birlik Partisi biri internette. Ben mesela hayatımda hiç Büyük Birlik Partili birini görmedim. Siz gördünüz mü? Emrullah Ö iki yüz lira göndermiş. Çok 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 teşekkür ederim Emrullah desteğin için. Baş tacısın. Çok sağ ol. kırk yedi bin sekiz yüz kişi H D P'yi bir siyasi parti olarak görürken yüz elli üç bin altı yüz kişi P K K'nın bir kolu olarak görüyor. iki yüz elli bin kişinin neredeyse yüzde on dokuz nokta yedisi H D P siyasi bir partidir demiş. P K K'nın bir koludur diyen yüzde altmış üç nokta üç, sonuç gör diyen yüzde on yedi. Evet, burada da bence tatlı bir soru var. Millet İttifakı'nın oyumu nokta nokta veririm. İçime sinerek veririm diyen yüzde on beş, mecburiyetten diyen yüzde elli dokuz buçuk, sonuç gör diyen yüzde yirmi beş. Böyle bir anket yapmış Ahmet abim.
Eline sağlık. Jahrein anket gururla sunar. Jahrein. Emrullah yüz lira daha göndermiş. Durdurulamıyor. Para yağıyor. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah. Çok sağ ol. Evet, Twitter bize doğru sonucu vermez ama Zafer'in azımsanacak bir oy kitlesinin olmadığını gösteriyor. üç bin dört bin kişiyle anket işi olmaz. Yani hocam e, Provoker, seni severim. Parti görüşüne de sonsuz saygı duyuyorum. E, Zafer oyunu çokça da arttırabilir. Ama senin üç bin dört bin kişiyle anket olmaz demen bilime aykırı. <laughs> Şey vardı ya Cumhur amcanın. <laughs> Bilime aykırı. Hocam istatistik e, böyle bir alan. Dediğim gibi benim de çok hakim olduğum bir alan değil. Ben de yazan agalardan vesaire okudum. Google'da şöyle bir baktım bu işi nasıl yapıyorlar diye iki sene önce falan bu anketlere ilk baktığımız dönemlerde. Sen de şöyle minik bir araştırmayla farkına varabilirsin. <laughs> Bilim dışı, aynen bilim dışı. <clears throat> Geçtim. Geçiyorum anketleri artık ya.